Merhaba değerli dostlar. Bugün Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri gezisi öncesi, gezisinde yaşananlar ve bugünkü Başkan Trump'la yaptığı görüşmenin detaylarını e, tek tek inceleyeceğiz ve sonunda şu soruları soracağız. Bu geziden ve bu görüşmelerden Erdoğan ne kazandı? Amerika Birleşik Devletleri ne kazandı ve Türkiye ne kazandı ya da ne kaybetti? Bunları tek tek incelemeye başlayacağız. Öncelikle gezinin hemen öncesinde <clears throat> C H P Genel Lideri, Genel Başkanı Özgür Özel, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının damadıyla Erdoğan'ın bir gizli görüşme gerçekleştirdiğini ve bu gizli görüşmede bazı anlaşmaların yapıldığını söylemişti. Erdoğan da Amerika'ya hareketinden önce e, havalimanında yaptığı basın toplantısında Anadolu Ajansı muhabirinin bir sorusu üzerine bu soruya e, üstü kapalı geçiştirici bir cevap vererek o görüşmede siz var mıydınız diyerek görüşmenin detayları ile ilgili bilgi vermedi. Şimdi bu gezi Erdoğan için neden önemli? Çünkü Erdoğan en son e, Beyaz Saray'da yine Trump döneminde, Trump'ın ilk döneminde konuk olabilmişti. Biden döneminde Erdoğan hiçbir şekilde davet edilmedi. E, ve bu ziyaret e, ve bu ziyarette Trump'ın kendini kabul edecek olması çok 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 önemliydi. Ve anladığımız kadarıyla Trump Erdoğan'ın kabul etmesi karşılığında e, <clears throat> ciddi manada anlaşmalar yapmasını, ciddi manada parasal olarak Erdoğan'dan taleplerde bulundu. Bu taleplerle ilgili detayları hep beraber şimdi inceleyelim. İsterseniz ilk önce Gezi'den hemen önce neler yaşandı? Gezi'den hemen önce şunlar yaşandı. Birincisi, Erdoğan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile, o kararnameyi ben hemen size göstereyim. Bu kararname ne diyor? Ee, kararnameyi büyüteyim ben sizin için. Beraberce okuyalım. yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli e, bu resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla iki bin on sekiz tarihli iki bin on sekize on bir dokuz yüz yetmiş üç sayılı Bakanlar Kurulu kararı, kararı ile yürürlüğe konulan Amerika Birleşik Devletleri menşeili bazı ürünlerin ithalatında ek mali yükümlülük uygulamasına dair kararın yürürlükten kaldırılmasına diyerek, yani bunun manası şu: Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye iki bin on sekiz yılında ek mali yükümlülük dediği vergiler koymuştu. Bu vergilerin kaldırılması kararı alındı. Ne var bu vergilerin kaldırılan bu kararların içerisinde? Onu da ekrana hemen veriyorum. Mesela bunların hepsi burada sert kabuklu meyveler taze veya kurutulmuş, kabuğu çıkarılmış veya soyulmuş olan olmasın, olsun olmasın. Bunlardaki e, vergi yükümlülüğü kaldırıldı, pirinçten kaldırıldı, alkol içecekler, likörler, ondan sonra kağıt, karton, selüloz e, lifleri, tabakaları, yani kağıt ve karton noktasındaki bütün e, ithal ürünlerin vergileri kaldırıldı Amerika'dan yapılan ve binek otomobiller ve diğer esas itibariyle insan taşımak üzere imal edilmiş diğer motorlu taşıtlar. Ve e, bütün bunlardan iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin koymuş olduğu bütün bu ek vergiler kaldırılmış oldu. Fakat Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne geldikten sonra birkaç tane sürprizle karşılaştı ve bu sürprizler ilk önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Mark Rubio tarafından çok üst perdeden şöyle bir açıklama yapıldı. İstiyorsanız bu açıklamayı beraberce dinleyelim ve bu açıklamayı yorumlayalım. Açıklama ekrana geliyor şu anda.
All these other countries, including Turkey, by the way, are begging us to be involved. They want us to be involved. Look, these people go out and say what they want to say, but at the end of the day, when they want something done, they come, they want to come to the White House. President Erdogan is coming to the White House this week to meet with the president. They all come to the White House. They all want to speak to President Trump. They all want President Trump to fix it. So they can say whatever they want to say. The truth of the matter is that we have leaders, we have meetings going on today that we have leaders begging to be a part of it. They are calling saying, can we be included? Can you bring us in? Can you get me five minutes to shake the president's hand? He is the indispensable leader in the world right now. He is the only one who has any chance of not just brokering a deal to end the war with Russia and Ukraine, but also bringing about the war that's going and getting all the hostages released uh, in Gaza. And, uh, and, and I think he's put more time and energy into peace proposals and, and peace initiatives than anybody else in the world, and he's had the most success of anybody else in the world. He doesn't get a lot of credit, but let's not forget the D R C and Rwanda had a war going on. It's the president that's brokered that. Azerbaijan and, and Armenia. It's the president that brought that about. Thailand and Cambodia. Right. It's the president that brought the end of that about. India and Pakistan. Those are, that's just four right off the top of my head in the last few months. And the president's the one that did that, not any other leader in the world and not the U N. All these other countries, including
Evet. Gördüğünüz gibi e, Rubio çok üst perdeden gerçekten açıkça şunu söyledi. Yani bu, bu, bu adamların e, bakmayın böyle e, işte Amerika'ya sallayıp durduklarını, Amerika ile ilgili ileri geri konuştuklarını, günün sonunda bu adamlar gelip Trump'la beş dakika bir resim çektirebilmek için, işte Beyaz Saray'da konuk olabilmek için, onunla bir el sıkışabilmek için yalvarıyorlar e, diye üst perdeden konuştu. Fakat bu yetmedi. Erdoğan yine Amerika Birleşik Devletleri e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken e, Türkiye Büyükelçisi Barak e, ve Suriye ile ilgili meselelerin de sorumlusu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçisi Barak şöyle bir açıklama yaptı. Bu inanılmaz bir açıklamaydı. Bu açıklamayı gelin hep beraber bir daha dinleyelim e, ve ne dediğine bir bakalım.
The same issues for ten years have been going on. S four hundreds, F thirty-fives, F sixteens, Halkbank, this confusion. Are they friends? Are they foes? Are they dealing with Russia? They're conservative Muslims, they're aggressive Muslims. They haven't condemned the Muslim Brotherhood. They haven't condemned Hamas. The same confusing issues. So what happens is our president says, you know what? I'm tired of all of this. Let's take a bold move and on a relationship to relationship base, give them what they need. So yes, Mister President, what is that? And he says, legitimacy.
Duydunuz mu? Diyor ki yani bütün bunları işte F on altı istiyorlar, F otuz beş istiyorlar, S dört yüz falan, bütün bu problemler, Hamas'ı kınadılar, terör örgütü gördüler. Fakat bunlar diyor, Halkbank'ı da orada değindi. Halkbank önemli çünkü Erdoğan ve ailesi için Halkbank meselesi inanılmaz önemli. Çünkü mal varlıkları ile ilgili mesele var orada. Aradan o kadar yıl geçmesine rağmen Erdoğan'ın kafasında hala Halkbank meselesi var ki bugünkü Trump'la yaptığı görüşmede Erdoğan bu konuyu da masaya getirdiğini söyledi. Ve ne diyor? Barak diyor ki bütün bunların ötesinde bunlar aslında gelip buradan F otuz beş almıyorlar, F on altı almıyorlar, işte anlaşmalar yapmıyorlar. Biz onlara bir meşruiyet veriyoruz diyor. Bunu da Trump söylediğini söylüyor. Devam edelim.
Right? I never forget, he's so smart because it's not about lines. It's not about the S four hundred. It's not about the F sixteens. It's not, it's about legitimacy. You have a country that's been our greatest ally in NATO, NATO being Europe, and Europe won't let him into the European Union. He's our greatest ally. He's the largest buyer of F sixteens in the world, right? Which keeps, you know, Lockheed moving. Yet we're thwarting him and giving him F thirty-fives. So it's not about, he's, he's at the point, I think he's seventy-one years old. It's, it's a democracy, but it's kind of authoritarian. And President Trump was genius in saying, the solution is, I need to give him legitimacy. And
Gördünüz mü? Diyor ki yani F otuz beştir, yani en fazla F on altı alan bir e, ülke Türkiye. E, Avrupa Birliği bunu almayacak Avrupa'ya. Fakat NATO'nun ikinci büyük ülkesi, NATO'da ortağımız. Fakat bu adamların e, gelip aldıkları şey aslında Amerika Birleşik Devletleri'nden gelip aldıkları şey meşruiyet. Neye rağmen? Türkiye tam bir demokratik ülke değil. Evet, biraz otoriterlik var. E, buna rağmen bu insanlar gelip bizden F otuz beşleri, F on altıları ya da Boeing'i ya da Halkbank davası ile ilgili meselelerin hepsinde aslında bizden aldıkları meşruiyetlerini alıyorlar. Yani gelip Rubio'nun dediği o şeye bir daha dönelim. Gelip Trump'la <clears throat> el sıkışma resmi vermeleri, Beyaz Saray'da ağırlanmaları, Trump'ın onları kabul etmesi aslında biz onlara bir meşruiyet vermiş oluyoruz. Bizim sattığımız aslında bu diyor Barak ve bunun da Trump tarafından dile getirildiğini söylüyor. Şimdi bunun üzerine e, Trump'la Erdoğan e, Beyaz Saray'da bugün buluştular. E, dün gece yarısı bu görüşmenin basına kapalı olacağı açıklanmıştı. Fakat son dakika yine basına açık olarak yapıldı. Yaklaşık yarım saat sürdü bu görüşme. Bu görüşmede e, Trump ve Erdoğan yan yana oturdular. Fakat Erdoğan çok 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 az konuştu. Hatta Trump bir ara dedi ki e, biraz da sen konuş diye topu ona attı. Fakat Erdoğan yine kafasında, beyninin arkasındaki o şeyi dile getirdi. Halkbank davasından bahsetti. Çünkü Halkbank davası Erdoğan ve ailesinin rüşvet çarkıyla, yani Zarrab'ın kurduğu rüşvet çarkıyla elde ettiği mal varlıkları ve bundan aldıkları rüşvetlerle ilgili bir dava ve bu davanın Trump tarafından halledilmesi noktasında yardım istediğini dile getirdi. Fakat o görüşmede, yani bugünkü görüşmede Trump belki de dünya demokrasi ve dünya bürokrasi tarihine geçecek <clears throat> inanılmaz bir <clears throat> söylemde bulundu, inanılmaz bir ifşada bulundu. Hep beraber onu da izleyelim.
Rigged election. You know, he knows about rigged elections better than anybody.
<laughs> Duydunuz mu? Hileli seçimler. Aslında muhabbetin öncesi şu. Trump diyor ki ben, benim diyor Biden'a karşı olan seçimlerimde hile yapıldı diyor. Bundan dolayı kaybettim diyor. Ve hileli seçimlerle ilgili diyor, Erdoğan'ı parmağıyla da gösterip diyor ki aslında hileli seçim konusunda herkesten en iyi bilen Erdoğan diyor. Erdoğan anlamadığı için İngilizceyi gülüyor, tebessüm ediyor yani. Zannediyor ki e, Trump beni övdü ya da benimle ilgili güzel bir şey söyledi. Fakat Trump Erdoğan'ın yüzüne baka baka şunu söyledi. E, seçimleri çalma noktasında, hileli seçim yapma noktasında hepimizden daha tecrübeli olan ve hepimizden iyi bilen kim var? Erdoğan var dedi. Ve Erdoğan'ın yüzüne karşı sen seçimleri çalıyorsun, hileli seçimlerle başkan olarak seçiliyorsun dedi. Şimdi <clears throat> bunu söyledi. Aslında Erdoğan'ın hileli seçimlerle, hileli seçim sonuçlarıyla e, ülkenin başında olduğunu herkes biliyor, herkes farkında. Fakat Rubio'nun ve Barak'ın o sözlerine bir daha dönecek olursak Erdoğan aslında burada e, kendisinin seçim çalarak, e, seçimlerde hile yaparak e, Türkiye'nin başında olduğunu bilen e, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Trump'tan bir meşruiyet almak için oraya geldiğini Trump bunu söyleyerek bir defa daha Erdoğan'ın yüzüne vurdu. Biz senin seçim çaldığını biliyoruz. Biz senin hileli seçim yaptığını biliyoruz. Ee, işte Rusya'daki Putin gibisin, Azerbaycan'daki Aliyev gibisin. Fakat buna rağmen NATO'nun içerisindesin. Bu meşruiyetini biz sana veriyoruz dedi. Fakat ne yaptığının da farkındayız diye Erdoğan'ın yüzüne o hileli seçimleri herkesten iyi bilir diye <clears throat> vurmuş oldu. Şimdi gelelim <clears throat> bu şeyden sonra, bu görüşmeden sonra Trump e, kendi basın e, çalışanlarıyla, Amerika Birleşik Devletleri'nden basın kuruluşlarıyla Erdoğan'ı uğurladıktan sonra e, bir basın toplantısı yaptı ve o basın toplantısında F otuz beşlerle ilgili bir soru soruldu. O soruya da şöyle bir cevap verdi. Onu da beraber dinleyelim.
I will be able to easily if I want to. So we may, we may do that, yeah. Well, it depends. He's gonna do something for us, yeah. Please.
Duydunuz mu? Bir daha izleyelim. Bir daha izliyoruz. Şöyle başa alayım. Bir daha izleyelim.
I will be able to easily if I want to. So we may, we may do that, yeah. Well, it depends. He's gonna do something for
Evet. Durdurdum. Çünkü e, Trump'a soruluyor F otuz beşlerle ilgili bir anlaşma yaptınız mı? Trump diyor ki bunu hemen yapabilirim. Fakat yine bir şart var. Burada bizim için bir şey yapacak. Yani Erdoğan da bizim için bir şeyler yapacak. Hatırlayın, F otuz beş programından Türkiye neden çıkarılmıştı? S dört yüzleri almıştı. S dört yüzleri niye almıştı? Çünkü on beş Temmuz'dan sonra Rusya'ya gebeydi Erdoğan. Bunun karşılığında bir fatura kesildi. Bunun kılıfı S dört yüzlerde. S dört yüzleri kullanamayacağını bile bile. Yani bir NATO ülkesi olan Türkiye'nin Rus yapımı S dört yüzleri kullanamayacağını bile bile, hangarlarda bekleteceğini bile bile iki milyar dolar para vererek <clears throat> bu S dört yüzleri Erdoğan aldı. Bugüne kadar kullanamadı. Bunun üzerine F otuz beş programından çıkarıldı. Milyarlarca dolar zarar etti Türkiye. F otuz beşlerden de oldu ve Trump diyor ki bir şeyler yapacak Erdoğan, onu da açıklayacak. Ondan sonra F otuz beşlerin satışı ile ilgili, Türkiye'ye verimi ile ilgili biz de bir şeyler yapacağız dedi. Büyük ihtimalle S dört yüzler Türkiye'nin elinden çıkarılacak. Farklı başka bir ülkeye verilebilir ya da başka bir ülkeye satılabilir. Fakat e, bununla ilgili nelerin yaşanacağını önümüzdeki günlerde e, büyük ihtimalle görmüş olacağız. Şimdi geldik bu e, gezinin kazanları, kazananları, kaybedenleri. E, ondan hemen sonra e, şöyle bir anlaşma imzalandı. Bu imzalanan anlaşmanın e, resmini de ben hemen sizinle paylaşayım. Bu anlaşma sivil nükleer e, enerji anlaşması, pardon, sivil nükleer e, anlaşma. Bu anlaşmanın detaylarını e, bilmiyoruz fakat burada yanılmıyorsam Teknoloji Bakanı, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanı ile Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkilileri anlaşmayı imzaladıktan sonra şöyle bir resim paylaştılar. Bununla Türkiye yine Amerika Birleşik Devletleri'nden Marco Rubio'yu görüyorsunuz burada. Bu da yanılmıyorsam Teknoloji Bakanı Erdoğan ve Trump arkalarında anlaşmayı imzaladıkları için alkışlıyorlar. Bunun detaylarını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Fakat daha program devam ederken, daha Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken Türkiye. Şöyle bir haber çıktı. O haberi de sizinle paylaşayım. BOTAŞ, Amerika Birleşik Devletleri'nden yaklaşık yetmiş milyar metreküp kırk üç milyar dolarlık yirmi yıla yayılan doğalgaz eş değeri L N G yani sıkılaştırılmış doğalgaz alım sözleşmesi imzaladı. Yani ne imzaladı? Türkiye yirmi yıl boyunca yetmiş milyar metreküplük bir doğalgaz alacak, sıkılaştırılmış doğalgaz yani kaya gazı Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nden alacak. Bunlar gemilerle Türkiye'ye taşınacak. Türkiye'ye de bunları o şekilde satın almış olacak ve yaklaşık değeri de kırk üç milyar dolar. Şimdi bu işlerin bütün hepsinin e, özetini verecek olursak Türkiye ve Erdoğan meselesinde Türkiye ne kazandı, e, Amerika Birleşik Devletleri ne kazandı? Şöyle kısa bir e, özet yapayım. Türkiye'nin e, ve Erdoğan'ın bu Amerika Birleşik Devletleri gezisiyle beraber Türkiye'nin yaptığı anlaşmalar e, ve Erdoğan'ın neler kazanıp neler kazanmadığını. Bir, Türkiye gümrükleri kaldırdı. E, Trump'ın paylaşımıyla F on altıların alınacağını, F otuz beşlerle ilgili Türkiye'nin bir şeyler ya da Erdoğan'ın bir şeyler yapması gerektiğini, ondan sonra bunun satışıyla ilgili e, bir anlaşmanın olabileceğini, iki yüz, bu sayı değişiyor, yüz diyen var, iki yüz diyen var. Fakat çok yüklü sayıda Boeing satışının yapıldığı anlaşılıyor. Biraz önce anlattığım doğalgaz anlaşması yapıldı ve nükleer anlaşma yapıldı. Biraz önce anlattığım gibi. Şimdi gelelim e, bütün bu geziden sonraki e, özete. Bir, Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne e, gel, gelip Trump'la görüşebilmek için e, Trump e, damadı üzerinden çok ciddi bir fatura çıkarmış. Bu faturanın içinde F on altıların alınması var. Bu faturanın içerisinde F otuz beşlerin alınmasının şartlı olarak alınmasının, o şartı yerine getirdikten sonra. Bu faturanın içerisinde iki yüz tane Boeing e, uçağının alınması var. Bu faturanın içerisinde doğalgazın alınması var. Yani yirmi yıl boyunca yetmiş üç e, milyar metreküpün, e, bu da yaklaşık kırk milyar dolar ediyor. kırk milyar dolarlık bir doğalgaz anlaşması ve nükleer anlaşma yapıldı. Peki Amerika Birleşik Devletleri ciddi manada bir para kazandı. Hem e, kendi sanayicisine hem kendi üreticisine ciddi manada bir e, katkıda bulunmuş oldu, girdi vermiş oldu. Bu yönüyle Amerika Birleşik Devletleri e, çok ciddi bir kazanıma sahip. Peki Erdoğan ne kazandı? Erdoğan, e, Mark Rubio'nun ve Barrack'ın, e, Büyükelçi Barrack'ın açıklamasındaki gibi demokratik olmamasına rağmen, Türkiye'de herhangi, e, şu anda bir demokrasinin olmamasına rağmen, otoriter bir rejimin olmasına rağmen Trump ile Beyaz Saray'da görüşerek, onunla el sıkışarak, e, Beyaz Saray'a kabul edilerek e, bir meşruiyet kazanmış oldu. Bu meşruiyetin E, hukuki bir meşruiyet olmadığı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile Türkiye'ye bakışının artık eskiden olduğu gibi işte demokratik bir ülke, e, birimler, kurumlar e, görüşürler. Ondan sonra onlar bir anlaşma metni hazırlarlar ve biz bir araya gelip anlaşırız şeklinde değil. Tamamıyla al gülüm ver gülüm üzerine bir meşruiyet kazandırmış oldu. Erdoğan'a dediler ki biz sana meşruiyetini seni kabul ederek, Beyaz Saray'da ağırlayarak, elini sıkarak, resim çektirerek, kendi kamuoyunda, kendi havuz medyanda işte büyük bir başarı, Erdoğan'a şöyle iltifat etti, Erdoğan'ın koltuğunu böyle tuttu, e, müthiş iltifatlarda bulundu diyerek bir meşruiyet kazandıracağız tabanına. Sen de bunun karşılığında senin ne olduğunu biz biliyoruz. Fakat seçimi çaldığını da biliyoruz. Hileli seçim yaptığını da biliyoruz. E, otokratik bir Türkiye'ye dönüştürdüğünü de biliyoruz Türkiye'den. Fakat bunlar bizim için şu anda önemli konular değil. Bizim için önemli olan tek bir mesele var. O da para ve bu parayı da biz sana F on altı satacağız. F otuz beşleri şartları yerine getirirseniz satacağız. Doğalgaz satacağız. Nükleer enerji anlaşmasıyla bundan da bizden ürün alacaksın. Gümrüğe uyguladığın ek vergileri kaldıracaksın. Ve iki yüz tane Boeing e, uçağını bizden alacaksın. Ve bunların toplamı kimi rakamlarda elli milyar dolar deniliyor, kimi yerlerde otuz otuz beş milyar dolarlık bir fatura deniliyor. Velhasılı kelam Erdoğan meşruiyeti karşılığında Türk toplumunun vergileriyle ödenecek olan elli milyar dolarlık bir faturayı imzalamış oldu. Burada kazanan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Kazanan Amerika Birleşik Devletleri'nin sanayisidir. Kaybeden Türkiye'nin toplumudur. Yine kazanan Erdoğan'ın dünya nezdinde meşruiyeti kalmamış seçim çalmasıyla, seçimlerde hile yapmasıyla artık dünyanın ve Trump'ın direkt yüzüne söylediği bu halinin bir geçici olarak buna kadar devam eder bilinmez meşruiyet kazanmasına sebep oldu. Bu noktada da Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığı son gezide gayet başarılı bir geziyi sonlandırmış oldu diye düşünüyorum. Gezinin detaylarını, kısaca özetini yapmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.